Yeni bir Brawl Stars videosundan şunu alalım be. Çok iyi bir şey değil ya. Açım. Ya bir şey çıkmayacak biliyorum ama. Ya benim acil kasmam lazım. Yani benim şu an çok aşırı acil 28.500 olmam lazım. Ya oyun var diyor ki illa gel buradan Mortis oyna. Ya oyun kasıyor da ben normal Mortis'teyim. Herkes biliyor. Ya arkadaşlarımda herkes Mortis'te iyi olduğumu biliyor. Bir de kulüp. Çünkü kulüpte hep sınıf arkadaşlarım var. Oo. Ya. Hile var ya, hile var ya. Ya giriyorum bir şeylerden. Abi karakter çok kötü. Vurmuyor, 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 vurmuyor. Bak şimdi izle bak. Bak hepsini bak biz buyuz. Bak şimdi nasıl öleceğiz bak. Bak Lily'yi ölçemem bak. %100. Hep bunlar beni öldürüyordu. İnşallah yanlış görmüşümdür. Oo! <laughs> Çok iyi bak. Mortis main'im demiştim bak.
Vur. Adamsın. Bizim takım bayağı toksik çıktı. Ya ben normalde hep bunları yeniliyordum ya. Bu maçta bir simülasyon hatası oldu. Dynamike ve Grom'u ölmem de Buzz bayağı sıkıntı. Bize Barley, Leon bir de ben varım. Buradakiler kolay ya. Buzz hariç, Buzz hariç. Bak Buzz dedim ben kötü diyorum ya iyi diye. Bak ben karakterde sadece Buzz'dan korkarım. Edgar falan onların korkusu yok bende. Dynamike'tan ve şeyden korkmam. Kötü oynuyorlar. Beni öldüremezler zaten. Bak öldürse bak bu sorumlu her şeyden. Ya bak Buzz hile var Buzz'da ya. Her maç hile diyorum da. Ay, doğru değil mi sonuçta? Hile. Bizi böyle kolay hemen yeniyorlar böyle tek elle falan. Biz nasıl bir botsak. Ver. Hayır. Mermimi yanlış harcadım. Yanlış tuşa bastım. Tam gelsin bak nasıl yakalıyorum ya. Ya bunlar atamıyor ki topu. Hey öldürüşleri iyi de topu atamıyorlar. Ya ne güzel gol atacak diyeyim. <coughs> Evet ben ne derim bak her zaman benim dediğim doğru çıkar bak. Oğlum seni öldüreyim mi? Gel lan. Hop. Ya benim Mortis'e Mortis küreği vardı ya. Oo, tamam bayağı iyiyiz. Ben dedim kolay hamleler diye. Ben de şeye alışkınım. Ya bende Mortis'in o bıçağı var. Mortis küreğine alışkınım. Ardı ardına iki kere kazandım.
Ama bu bana asla yetmez. Hatta hiç yetmez. Ben böyle ne güzel adam arayacağım, oynayacağım bak. Ama beraber o... Nasıl bir şans bu? Ben Mortis'e daha iyiyim senden. Hadi yürü git. Gerçek Mortis miyim benim ya? Çakma. Benim Mortis'e kupam bir kere 902 olmuştu. 1000 tane maç kaybettikten sonra artık yani hala sinirleniyorum ona ya. 6 ay oldu. 6 aydır 900 kupayı geçemedim. Ve 800. Ya şu an geçtim de 900'ü geçemedim ama. En fazla 902 yaptım. Geri kalanı da çöp zaten, çöp. O önemli değil yani. Şimdi 700'lere düşen Mortis'e kesin. Bak ben daha iyi Mortis oynuyorum. Ya Finx yardım ediyor ya. Finx öldürdü beni. Tamam, bizim çete var burada. Gel lan. Gel çetemize geber. Biri kalede pusu kursun. Tut tut. Yandan at yandan. Ya abi. <clears throat> Ya nasıl hemen hiper şarjı geliyor ya? Tam kaledeyim. Draco baba. Hı Draco. Ver. Ver ver. Ver. Ya versene, ne bekliyor bu ya? Noob işte. Lan! Ver bana, ver ver. Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Şöyle. Biz bunlara yenilmiş olabiliriz. Ama iki maçı üst üste kim yendi? Babaanneleri yendi galiba.
Dislike atacaktım. Elim ona değdi. <coughs> Beta Media, Beta Media. Oha, çok büyük bir şans bu. Maçıma o geldi. Arkadaşlar, bir önceki videoda Yiğit'in arkadaşı vardı ya, oynamıştık. İşte o benim maçıma geldi. İnşallah kabul eder. Hatta ben onu direkt arkadaşlık isteği gönderdim. Beta Media Baba Piro. Hesap benden iyi değil ama her şey benden kötü. Ya oyuncu bebeler. Benim kadar iyi değil. Ama severiz yani. Onu bekleyeceğim. İnşallah kabul eder. Çünkü ben biliyor galiba. Profil yapayım ben de bir. Ay, ay. Ya da yapmayayım, vazgeçtim. Ya Beta Media. Senin de savaş bitmiyor. Ya gönderdim, al. Oğlum niye tanımıyor bu beni? Ya savaşmıyorsun işte ya, kabul et. Ya ben seni mi bekleyeceğim? Aa, bu arada bu çok büyük bir şans. Bakın geçen videoda oynadığım çocuk var ya, Beta Media. Yiğit'le oynamıştım hani. Onun sesi gelmiyordu. İşte o. O videoyu izleyenler bilir. Vay be Beta Media, vay be. Oo!
Tam burada ulti açacağım bak. Sinirlendim, tüm gücümle oynayacağım. Daha benim kim olduğumu bilmiyorlar. Hangi Mortis main'e bulaşmışlar ya. Gerçekten çok çok ayıp ediyorsunuz. Ultim de olsaydı ben onların ne yapacağımı bildirdim. Öne git. Oo, hiper şarjlı kiti öldürdüm. Ya takım yaptılar. İşbirliği yaptılar. Arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar olsun. Ya kaç kupayım. Görüşürüz.